Evet, üçüncü dersimize atipik pnömoninin hücre duvarı olmayan etkeni ile başlıyoruz. Karşımızda kuralları hiç sevmeyen kendine özgü bir bakteri var arkadaşlar. Bu Mycoplasma pneumoniae. Atipik pnömoninin en şöhretli etkenlerinden birisi aslında ve onu özel kılan en temel özelliği hücre duvarının olmaması. Şimdi bu yokluk TUS için 3 önemli sonuç doğuruyor. Birincisi, hücre duvarı olmadığı için peptidoglikan içermiyor. Bu yüzden de gram boyama ile boyanmıyor. Mikroskopta da görünmüyor. İkincisi, yine aynı nedenle hücre duvarını hedef alan tüm beta-laktam grubu antibiyotikler, işte penisilinler olsun, sefalosporinler olsun, bu bakterilere karşı tamamen etkisizdir. Tedavide makrolit ve tetrasiklin kullanırız. Üçüncüsü ise duvarı olmamasına rağmen ayakta kalmasını sağlayacak bir şey. Hücre zarının içerisinde aynı ökaryot hücreler gibi kolesterol benzeri steroller yerleşmiştir. İşte bunlar hücre duvarı gibi bir hücre zarı yapısı sağlar buna. Hücre duvarı olmamasına rağmen hücre zarının o kadar sağlam yapıda olmasını ve bir şekilde ayakta kalmasını sağlar bakterinin. Sonuç olarak mikoplazmanın hücre duvarı yoktur. Hücre zarı ise prokaryotlardan farklı olarak tıpkı ökaryotlar gibi sterol içerir arkadaşlarım. Tamam mı? Klinik tablosu ise genelde yürüyen pnömoni ismini bu şekilde adlandırılıyor. Neden? Çünkü kışla yatılı okul gibi kalabalık ortamdaki genç erişkinlerde haftalarca süren inatçı ve kuru öksürükle karakterize, baş ağrısıyla karakterize bir klinik sergiler. Ama akciğer film görüntüsü çok daha ağır gibi gözükmesine rağmen kişi günlük hayatına devam edebilir gibi hikaye gelebilir, bir vaka gelebilirse. O yüzden buna yürüyen pnömoni ismini vermişler. Hücre duvarı yoktur, beta-laktama dirençlidir, zarında sterol vardır, yürüyen pnömoni etkinidir, atipik pnömoni etkinidir. Özellikle genç erişkinlerde kışla yatılı okul gibi hikaye verir mikoplazma pnömonide. Şimdi acil servisi sık başvuru nedeni olan bir enfeksiyondan bahsedeceğim. Nedir? Hayvan ısırıklarına bağlı gelişen enfeksiyonlar. Özellikle kedi ısırığı sonrası gelişen enfeksiyonlarda bir numaralı şüphelim adeta bir hız canavarı Pasteurella multocida. Niye hız canavarı dedim? Çünkü arkadaşlar olağanüstü hızlı başlıyor. Stafilokok veya streptokok gibi enfeksiyonlar işte 1-2 gün sonra kendini göstermeye başlıyor. Pasteurella enfeksiyonu ısırıktan sonraki birkaç saat içinde 24 saat dolmadan kendini gösteriyor. Yani hani Bacillus cereus ve Staphylococcus aureus'a bağlı gelişen gıda zehirlenmelerinde, besin zehirlenmelerinde diğer besin zehirlenmelerine göre çok hızlı başlamasını anlatıyorduk ya. İşte Enfeksiyonlarda da, ısırık sonrası enfeksiyonlarda da bu çok hızlı başlama Pasteurella multocida için tipik, tamam mı? Bu bakteri normalde kedi ve köpeklerin ağız florasında bulunuyor. Gram negatif bir kokobasil. Kedilerin dişleri sivri ve ince ya, bakteriyi işte derinin derinliklerine adeta enjekte ediyorlar bu yolla. Şimdi TUS'taki vaka sorusu da çok net gelir arkadaşlar. Sıklıkla da buralarda dolaşırlar TUS'ta. Birkaç saat önce kedi tarafından ısırılan hasta elinde hızla gelişen kızarıklık, ödem ve şiddetli ağrı ile başvuruyor gibi bir hikayeyle gelecek. Hız vurgusu, bakın tekrar söylüyorum, Pasteurella için tipiktir. Burada hikaye anamnez o kadar tipik ki arkadaşlar, vaka olarak karşınıza gelince de kültür sonucu beklemeden direkt tedaviye başlanır Pasteurella multocida öyküsü aldıysanız. Şimdi bakterilerin genetik materyallerini birbirine nasıl aktardıkları, yani gen transfer mekanizmaları önemli. 3 ana yolumuz var biliyorsunuz: transformasyon, transdüksiyon ve konjugasyon şeklinde. Burada bunları birbirinden ayırt etmemiz için bize laboratuvarda kullanılan bir ipucu lazım. Nedir bu spottaki ipucumuz? DNA enzimi arkadaşlar. Şimdi transformasyon, bakterinin ortamda serbest halde bulunan çıplak DNA parçalarını alması ve kendi genomuna katması olayı. Tabi bunu yapabilmesi için de kompetan özellikle olması gerekiyor. DNA koruması olduğu için siz bu ortama DNAz enzimi eklerseniz, dikkat dikkat, enzim bu çıplak DNA'yı paramparça edecek ve gen transferi engellenecek. Dolayısıyla transformasyon DNAz enzimi eklenmesi, ortama eklenmesi sonucu bozulur, gerçekleşemez. Transdüksiyonda ise gen transferini bir bakteriyofaj yapar ve DNA fajın koruyucu kapsidinin içinde taşındığı için ortama eklenen DNAz enziminden etkilenmez. Konjugasyonda ise iki bakteri arasında kurulan bir pilus, yani bir köprü aracılığıyla doğrudan gen aktarımı var. Burada DNA hücreden hücreye direkt geçtiği için yine ortamdaki DNA'dan etkilenmez. TUS sorusundaki kritik cümle şu: bakteriler arasında gen transferini inceleyen bir deneyde ortama DNA eklendiğinde transfer duruyorsa veya durmuyorsa gibi soracak. Burada transferin durması aklımıza transformasyonu getirecek, tamam mı? Şimdi Candida albicans ve Dublinensis ile alakalı bir spot vermişiz. Fırsatçı mantar enfeksiyonlarının kralı biliyorsunuz Candidalardır. Laboratuvar tanısındaki en hızlı ve en meşhur test de germ tüpü, yani çimlenme borusu testidir. Aslında mekanizması çok basit. Şüpheli maya kolonisi alınıyor. İnsan serumu içeren bir tüpe ekleniyor. Burada 37 santigrat derecede yaklaşık olarak 2-3 saat bekliyoruz arkadaşlar. Mikroskop altında baktığımızda maya hücresinden çıkan tomurcuklanmadan daha uzun, dar ve filaman benzeri bir uzantı. Bakın şöyle Bir uzantı. Bu uzantıyı görüyorsak biz buna test pozitif, germ tüp testi pozitif diyoruz ve bu yapıya da germ tüp diyoruz. Germ tüp invazyonun ilk adımı olarak kabul edilir. Dikkat dikkat. Peki hangi kandida türleri bunu yapıyor? Bu özellik yüzlerce kandida türü içinde neredeyse tamamen iki tanesine özgü arkadaşlar. Hangileri? Sıklıkla birlikte olan kankalar Candida albicans ve onun çok çok yakın akrabası olan Candida dublinensis. TUS için pratik bilgimiz şu. Vaka sorusunda veya laboratuvar bulgusunda germ tüpü pozitif maya ifadesini gördüğünüzde sık şıklarda büyük ihtimalle sadece Candida albicans olur ve doğru cevap bu oluyor. İkisini birbirinden ayırt etmek gerekirse Candida albicans'ın 45 santigrat derecede üreyebildiğini, Dublinens'in için ise 45 santigrat derecede üreyemediğini bilmemiz gerekiyor. İkisini bu şekilde birbirinden ayırt edebiliyoruz. Onun dışında bunların germ tüp oluşturması, hem pseudohif hem gerçek hif oluşturabilme özellikleri diğer kandidalardan ayırt etmemizde ve birlikte birbirine ilişkileriyle alakalı oldukça tipik arkadaşlar. Candida albicans ve Candida dublinensis'in. Arkadaşlar torç grubu enfeksiyonlar yani konjenital enfeksiyonlar TUS'un biliyorsunuz sevdiği konulardan. Özellikle de CMV ve toksoplazmozu çok seviyorlar ve ikisinin ventriküler, periventriküler vesaire kalsifikasyonlarını yani beyin üzerindeki kalsifikasyonlarını birbiriyle karşılaştırmayı seviyorlar. Sıklıkla karşımıza geliyor. Birbirinden ayırt etmemiz şöyle kritik ve önemli. CMV enfeksiyonlarında kalsifikasyonlar çok tipik yerleşim gösteriyor. Ventriküllerin duvarını döşer gibi yani periventriküler bir yerleşim gösteriyorlar. Soruda yeni doğanda mikrosefali, sağırlık ve periventriküler kalsifikasyon diyorsa CMV için neredeyse patognomik bulgu vermiş oluyor. Eğer kalsifikasyonlar belirli bir anatomik bölgede sınırlı değil, beyin parankim dokusunun içinde rastgele dağınık bir şekilde serpiştirildiyse yani yaygın difüz kalsifikasyonlardan, parankimal kalsifikasyonlardan bahsediyorsa o zaman aklıma konjenital toksoplazmoz gelecek. Toksoplazmoz genelde hidrosefali ve korioretinit ile beraber bulunuyor, unutmayın. Özellikle TUS için bir radyoloji raporu verdiyse bunu okuyorsak biz yani vaka olarak bir radyoloji raporu verdi. Altında da sorusu gelecek. Burada kalsifikasyon ventrikül çevresinde gibi anlattıysa burada CMV'yi düşündürecek. Beynin içine dağılmış gibi anlattıysa toksoplazmozu düşündürecek arkadaşlar. Genelde biliyorsunuz vakayı anlatır anlatır. Sonra işte bir radyoloji raporu gibi der ki radyolojide işte görüntülemede kalsifikasyon ventrikül çevresinde görülmüştür. İşte şıklarda hemen aklıma CMV gelecek veya parankim içerisinde difüz dağılmış. Hemen aklıma toksoplazmoz gelecek o şekilde. Şimdi geldik paramiksovirüslere.
Bunlar biliyorsunuz virüslerin önemli bir ailesi. Bu ailenin üyeleri kimler? Kızamık, kabakulak, respiratuar sinsityal virüs, parainfluenza virüsü. Bunlar önemli üyeleri paramiksovirüs ailesinin. Bunların şimdi ortak bir önemli gücü var arkadaşlar. Bunların zarfında bulunan F proteini yani füzyon proteini iki görevi var bunun. Birincisi virüsün konak hücre zarına yapışıp onunla kaynaşarak içeri girmesini sağlıyor. İkincisi ve bakın daha karakteristik olanı ise enfekte ettiği bir hücrenin komşu sağlıklı hücrelerin zarlarıyla birleştirilmesi. İşte bu birleşme sonucunda çok sayıda hücre bir araya gelerek çok çekirdekli dev hücreler oluşturuyor. Bu yapılara sinsitium ismini veriyoruz arkadaşlar. Bu sinsityo oluşumu bu virüs ailesinin histopatolojik bir damgası gibi. Örneğin RSV'nin neden olduğu bronşiolitte veya kızamık pnömonisinde doku örneklerinde bu dev hücreleri görmek oldukça net bir tanı koydurur. TUS'ta çok çekirdekli dev hücreler oluşturan veya füzyon proteinine sahip virüs ailesi dendiğinde hemen paramiksovirüs ailesi aklımıza gelsin arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizin katmanlı bir savunma hattı var biliyorsunuz. İşte bu hattın en ön cephesinde adeta bakın sınır karakolunda gibi görev yapan antikor kim? Tabii ki de immünoglobulin A. İmmünoglobulin A'nın temel görevi vücudun dış dünya ile temas ettiği mukoza yüzeylerini korumak. Neresi bu yüzeyler peki arkadaşlar? Gözyaşı, tükürük, solunum yolu salgıları, mide bağırsak sıvısı, anne sütü ve ürogenital sistem salgıları. Bakın hepsi bunların immünoglobulin A ile dolu. Buradaki formu onu sindirim enzimlerinden koruması gerekiyor değil mi? Orada kendi kendini sindirmesin diye. O yüzden sekretuar komponent ile beraber bulunuyor ve buna sekretuar immünoglobulin A ismini veriyoruz. Peki bu ne iş yapıyor? Temel mekanizması bakteri, virüs gibi patojenlerin mukoza yüzeyindeki epitel hücrelerine tutunmasını yani adezyonunu önlemek. Patojeni daha ilk adımda vücuda girdiği anda bloke etmeye çalışmak. Buna immün dışlama yani immün eksklüzyon ismini veriyoruz. TUS'ta mukozal bağışıklığın en önemli antikoru, solunum yolu enfeksiyonlarına karşı ilk savunma hattı veya patojen adezyonunu engelleyen immünoglobulin gibi tariflerle bize immünoglobulin A'yı sorabilir. Dikkat edelim. Gelin şimdi bağırsak nematodları ile alakalı spotumuza. Bunlar biliyorsunuz bağırsak nematodlarının yaşam döngüsü TUS'ta önemli. Çoğu nematodun döngüsünde bağırsaktan kana karışıp akciğerlere bir göç durumu oluyor. Orada larva gelişimi bir kısmını tamamlıyorlar ve Ascaris lumbricoides mesela, kancalı kurtlar bunun tipik örneği biliyorsunuz. Bu şekilde bir göç hikayeleri var. Ama bu kurala uymayan yani yaşam döngülerinin tamamını sindirim sisteminde geçiren iki önemli istisna var. Bunlar akciğere hiç uğramıyorlar. Yerlerinde kalıyorlar. Bunlardan birisi Enterobius vermicularis, birisi Trichuris trichiura. Biliyorsunuz Enterobius vermicularis nedir? Kıl kurdu. Trichuris trichiura kamçı kurdudur. Kıl kurdu yani Enterobius vermicularis yumurtaları yutulduktan sonra tüm döngüsünü bağırsakta tamamlıyor. Erişkin dişiler gece perianal bölgeye çıkıp yumurtluyorlar biliyorsunuz ve Burada meşhur perianal kaşıntıyı yapıyorlar. Akciğerle hiçbir işi yok, hiçbir ilişkisi yok. Trichuris trichiura ise aynı şekilde yumurtanın erişkine tüm gelişimini bu kalın bağırsakta tamamlıyor. Akciğer göçü yapmıyor. Ağır enfeksiyonlarda yaptığı tipik klinik bulgu ne bunun? Rektal prolapsus. Trichuris trichiura ağır enfeksiyon rektal prolapsus. Tamam. Aşağıdaki parazitlerden hangisinin yaşam döngüsünde akciğer migrasyonu görülmez derse aklıma bu ikisi gelecek. Şimdi mantar enfeksiyonlarının tedavisinde kullandığımız 3 ana ilaç grubunun hedeflerini netleştireceğim. TUS'ta ilaç ve hedef eşleştirmeleri biliyorsunuz. Mantarlar özelinde de, bakterilerde de, virüslerde her yerde çok önemli, çok sevilir. Şimdi birinci grubun polienler arkadaşlar. Polienlerin kralı kim? Amfoterisin B. Hedefi mantar hücre zarının temel yapı taşı olan ergosterol biliyorsunuz. Amfoterisin B ergosterole bir mıknatıs gibi yapışıyor adeta ve hücre zarında porlar, yani ne açıyor? Delik açıyor arkadaşlar. Bu deliklerden hücre içi iyonlar dışarı sızıyor. Sonuçta ne olacak? Mantar ölecek, homeostaz bozulmasına bağlı. Buradaki anahtar kelimem ergosterole bağlanıp por açması, dikkat. İkinci grubum azoller. Bu grubun popüler üyeleri flukonazol ve itrakonazol gibi azol ile biten ilaçlar. Bunlar da ergosterole ilgileniyor ama dolaylı olarak. Neden? Çünkü hedefleri ergosterolün üretimini sağlayan 14 alfa demetilaz adlı enzim. Bu enzimi inhibe edince mantarın ergosterol sentezlemesini, yani zar inşa etmesini engelliyorlar. Buradaki anahtar kelimem ise ergosterol sentezini inhibe etmek. Tamam mı? Geldik ekinokandinlere. Bu grubun üyesi kaspofungin gibi işte funginle biten ilaçlar. Bunların hedefi ne peki? Hücre zarı değil, direkt hücre duvarı. Mantar hücre duvarının biliyorsunuz önemli yapı taşı beta 1,3 deglukan. İşte bunlar beta 1,3 deglukan sentezini bloke ediyorlar ve duvarsız kalan mantar ozmotik strese dayanamayıp parçalanıyor arkadaşlar. Buradaki anahtar kelimem ise hücre duvarı glukan sentezini inhibe etmektir ekinokandinler için. Şimdi geldik dersin başında konuştuğumuz hücre duvarı olmayan atipik pnömoni etkeni mikoplazma pneumoniye. Burada yeni bir şey var mikoplazma pnömoni için. İlginç bir immünolojik fenomeni var bunun. Bu soğuk aglutinin oluşumuna sebep oluyor. Şimdi enfeksiyon sırasında vücut bazen şaşıp kendi kan hücrelerine karşı bir otoantikor üretiyor. Bu antikor immünoglobulin M yapısında ve soğukta, yani özellikle de artı 4 derecede eritrositlerin yüzeyindeki I antijenine bağlanıp onların birbirine yapışıp kümelenmesine, yani aglutine olmasına neden oluyor. İşte bu yüzden buna soğuk aglutininler adını veriyoruz. Bu durum hastaların yaklaşık yarısında gözüküyor ve genellikle çok hafif bir hemolize neden oluyor. Ama çoğu zaman klinik olarak bu hemolize sessiz oluyor. Bu yüzden bunu biliyoruz. Yani klinik olarak anlamlı olmasa da laboratuvarda tanı için saptanmasının çok önemli olması nedeniyle soğuk aglutinin özelliği önemlidir, bilelim. Şimdi TUS'ta atipik pnömoni kliniği verdi. İnatçı kuru öksürük, subfebril ateş vesaire. Laboratuvarda soğuk aglutinin testinde pozitiflik verdi. Direkt zaten mikoplazma pnömoniyi bana düşündürecek. Dikkat edelim arkadaşlar.